Merhaba, ben Arda. Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Bu videoda biraz da kendimden bahsetmek istiyorum. Şu ana kadar neler yaptım, neler yapmaktan hoşlandım ve ileride neler yapacağım. Öncelikle ise lise hayatımdan bahsetmek istiyorum. Ben dokuzuncu sınıfa geçtiğimde maalesef Covid salgınıyla karşı karşıyaydım ve dokuzuncu sınıfı okula gitmeyeyim diyebilirim. Bu sebeple yapacak çok fazla vaktim olmuştu. Ve o zamanlar revaçta olan şeylerden bir tanesi de yazılımdı. Tabii ben bu yazılıma o zamanlar biraz üniversitede insan gözüyle bakıyordum. Üniversite insan gözüyle de üniversitede işiymiş gibi bakıyordum. Çünkü bana hani lisede bir çocuğun yapabileceği şeyler gibi gelmiyordu. O kadar uzaktım. Fakat daha sonrasında onuncu sınıfta katıldığım Erasmus programı sayesinde Makedonya'da bir çocukla tanıştım. İsmi Damyan. Özellikle bundan bahsetmek istedim çünkü benim hayatıma çok önemli bir dokunuşu olan bir insandı. Tabii kendisinin haberi yok galiba ama bana o zamanlar yaptığı yazılım projelerinden bahsetmişti. Ve ben benden birkaç yaş büyük olan bir insanın bunları yapabilmesine çok şaşırdım. Ve Türkiye'ye gelince bunu hemen üst dönemlerime sormak istedim. Sağ olsun da o da bana yardımcı, yardımcı oldu. Ve e, o zaman yazılım serüvenim başladı diyebilirim. Instagram'da hemen yazılım kursları aramaya başladım. Ve şansıma yazı, bursluluk sınavı yapan bir yazılım kursu denk geldi. Ve ben de hemen şansım olacağını düşünerekten başvurdum. Başvurarak hayatımın en mantıklı hareketlerinden birini yapmışım. Çünkü bursluluk sınavında birinci oldum ve yüzde yüz bursla üç aylık bir eğitim kazandım. Ve üç ayın sonunda da kurstaki tek liseli olarak başarı belgesiyle kursu bitirmiş oldum. Tabii bu kurs benim için çok önemliydi. Çünkü hem kariyer tercihimde önemli bir yere sahipti ki bu sebepten dolayı üniversite seçiminde hem teknik bir üniversite olmasına dikkat ettim hem de bilgisayar mühendisliği tabii ki de. Ve şu anda da bunun meyvesini yiyorum diyebilirim. Üniversiteye geçince ise bunu sadece yazılıma kısıtlamak istemedim. Aslında genel olarak teknolojik çoğu alet ilgimi çekmeye başladı. Ve normalde lisede hobi olarak yaptığım fotoğrafçılığı biraz profesyonel taşımak için şöyle küçük kamera aldım. Şu anda da çok e, amatör olarak edit kısmıyla uğraşıyorum. Bu videoda büyük ihtimal çok kullanmam ama. Bunun dışında kulüplerle çok vakit, vakit geçirmeye çalıştım. Yani neredeyse her hafta sonu bir kulübün bir etkinliği vardı. Ben de zaman buldukça gitmeye çalıştım. Şu anda da web uygulama geliştirme ve siber güvenlikle uğraşıyorum. Bir yandan kendi projelerimi yaparken bir yandan da e, kulübümüz Siber Güvenlik Ar Ge ekibiyle beraber sunucu güvenliği üzerine bir proje geliştiriyoruz. Ve şu anda da B T K Akademi'nin hackathonu üzerine çalışıyorum. Bunun dışında Challenger programı neden katılmak istiyorum? Biraz da size bundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi şu an çok fazla teknik kısımda ilgileniyorum ama bunun yeterli olmadığının farkındayım. Çünkü teknik bir ürün geliştirmek bir tarafa, bu teknik ürünü alıp gerçek bir girişime dönüştürmek bambaşka bir şey. Bambaşka bir tarafa. Ve bu sebeple bu eksiğimi kapatmak için de Challenger programının bana çok uygun olduğunu düşünüyorum. Orada tanışacağım insanlarla beraber hareket etmek için sabırsızlanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım üç dakikaya geçmemiştir video.